Selam.
Merhabalar. Bugün eski Safranbolu Çarşısı'nı gezeceğiz. Böyle bir
Karabük'ün büyük bir ilçesi Safranbolu. Osmanlı sadrazamlarından kalma eserler var. Önceden de Rumlar yaşıyorlarmış. Dünya Miras Kenti.
Yani 92'den beri UNESCO altında, koruma altında. Bayağı turist geliyor. Karabük'ün en turistik yeri aslında burası.
Evet.
Şimdi içerisine gideceğiz. Bakalım neler varmış. Safran çiçekler.
Lokumların olduğu. İşte burası İzzet Paşa Camii.
Şimdi de İzzet Mehmet Paşa Camisi'ndeyiz. İzzet Mehmet Paşa Safranbolu doğumlu 3. Selim'in bir sadrazamı. Sadrazamlık zamanında Safranbolu'ya doğduğu yere aslında çok yatırım yapmış. Bu camide o yaptırmış. 1790'lı yıllarda yaptırmış bu camiyi. Burada da İzzet Mehmet Paşa'nın temsili mezarı var.
Bu minareyi o zamanlar yaparken çok yüksek demişler. Altından kanyon da geçiyor çünkü. O zamana göre yüksek bir minareymiş. Yıkılır falan demişler. Bunu yapan mühendis, mimar işte ya da kim yaptıysa Kastamonu'ya kaçmış. Sonra işte zaman geçmiş geçmiş hala yıkılmamış.
Caminin aşağı tarafı da Bakırcılar Çarşısı hala aktif olarak Osmanlı zamanından kalma bakır işlemeler ve eşyalar satılıyor. Cami de burada. Evet, şimdi de 800 yıllık tabakhaneye doğru gidiyoruz.
Efendim burası 800 yıllık tarihi geçmişinde 300'e yakın tabakhanemizin Selçuklu, Osmanlı, Kurtuluş Savaşı dahil ordularımıza deri üretiminin yapıldığı kalan en son tabakhanemiz. Buraları askeriyeye hizmet ettiği için Osmanlı gizliyor. Gizliliğini de bu beldeye adını verdiği safran bitkisini kullanarak sağlıyor. Sanki bol miktarda safran burada üretiliyor. Çok kıymetli bir bitki, buranın zenginlik kaynağı da bu bitkiden geliyormuş algısı uyandırıyor. Derilerimizin üretimi havuzlarda başlıyor. Yıkanıp temizlenen deriler dedelerimiz zamanında kullanılan bu küplerde kaya kireçleriyle karıştırılarak tüylerinden arındırılıyor. Küpün dibinde arta kalan kaya kireçli ve kıllı atıklara kıtık adı veriliyor. Bu kıtıklar Safranbolu evlerimizin inşasında, yalıtım malzemesi olarak da katların arasında kullanılıyor. Keçi kılı ve kaya kireci evlerde zararlı böcek ve haşeratın üremesine ve barınmasına mani olduğu için konakların yüzlerce yıl bugünlere ulaşmasını sağlıyor. Kireç deriye zarar verdiği için bir müddet sonra acilen uzaklaştırılması gerek. Kazımak suretiyle çıkan atıklarla buralarda yüzlerce köpek besleniyor. Beslenen köpeklerin dışkıları da kirecin arındırılmasında kullanılıyor. İş aciliyet gerekince dışkıları toplayanlar da tabakhanelere koştura koştura gelince acil işleri olanlar için kullanılan tabakhaneye bok mu yetiştiriyorsun deyimi de bize buradan geliyor.
Diğer küpün içerisinde kızılçam ağacı kabuğu, meşe palamudu, tetra yaprağı kabuk değirmenlerinde öğütülüp sularla harç yapılıyor. 5 ay ile 1 yıl arasında karıştırmak suretiyle tabaklama terbiyesi sağlanıyor. Olgunlaşan deriler kalasların üzerinde bu bıçaklarla inceltilmesi, bakır kazanlarda ısıtılan sıcak sularla hayvanların iç yağları, don yağlarıyla da derilerimize su geçirmezlik özelliğinin kazandırılması sağlanıyor. 1 ton derinin üretilebilmesi için 50 ton suya ihtiyaç vardır. Tabak sevdiği gönü yerden yere vurur denilen de bir atasözümüz daha var. Kış ayları ellerinde eldiven, ayaklarında çizme olmadan paçaları komple buz donan dedelerimiz bu kadar eziyete ve meşakkate Sarıkamış'ta sadece bir gecede donan 90 bin vatan evladı gibi evlatlarımız donmasınlar diye yüzlerce yılda katlanıyorlar. Mekanları cennet olsun. Bağırsakhanelerimizde de cerrahide kullanılan katküt adı verilen ameliyat ipliklerinin de üretimleri yapılıyor. Elle yapılan işlevlerin makinalaşmış şekilleri kireçlik işlevi pervane, kirecin yanında zırnık denilen de bir asit kullanılır. Ben sana zırnık bile koklatmam deyimi de buradan çıkar. Pis kokan bir asit ben sana bunun kokusunu layık görmem manasındadır. Etlerin ve tüylerin temizliği kavaleta makinamızda yapılır. Tabaklama terbiye işlemleri dolaplarımızda döndürülmek suretiyle,
Şurada döndüm.
evet, inceltme tıraşlama üst kattaki makinamızda, astar boya ve yağlama da diğer dolabımızda. Bu işlevlerde sıcak sular kullanılır. Buhar kazanı ve sıcak su kazanlarımızda bu suların teminini sağlar. Çıkan derilerimiz ertesi gün üst kata taşınır, asılarak kurutulur ve diğer işlemleri de orada devam eder. Buyurun. Derilerimizin gergi işlevinde kullanılan makinamız bunun gibi 30 tane kalıp sacımız vardır. Mandallarla gergileri yapılır. İlerideki kapıdan da içeriye alınır. Makinamızın arkası şunun gibi buhar peteği ve fanlarıyla derileri kurutur. Çalıştığımız dönemlerde ürettiğimiz giysilik, çantalık ve ayakkabılık deriler. Dedelerimin Osmanlı ordusu için üretmiş olduğu deriler, yurt dışından gelen av hayvanı derileridir efendim. Bu odadaki en enteresan hayvanın derisi ise kapının arkasındaki elik geyiğidir. Bu hayvana ihtiyaç olmadan avlayanların akıbetleri pek hayra yorulmaz. Bunu avlayan avcı 35-40 sene önce tabaklaması için getirdiği deriyi dahi almaya gelememiş. Akıbetini de bilemiyoruz. Bize de bayağı bir zahmeti dokunur. 500 tane derinin döndürüldüğü dolaplarımızda 150-200 deriyi birbirine tüğüm eder. Biz bunları ayırıncaya kadar akla karayı seçerdik. Tüğüm olan yerler kimyasal malzemeleri de içlerine almadıkları için bir tane derinin yüzünden o 500 tane deriyi saatlerce daha döndürmemiz gerekirdi. En son gelen deriyi bunun bize çok eziyeti dokunuyor diyerekten bir çuvalın içerisine koyalım. Aynı eziyeti yaparsa da bir daha ilişmeyelim dedik. Fakat ne mümkün ki çuvalın kenarından çıkan bir ip parçası dahi o kadar deriyi birbirine tüğümlemeyi başardı.
Bunun yaptığı eziyeti hiçbir hayvanın derisi yapmayacak. Ben de merak ettim, araştırdım. Terinden cennet kokusu olarak adlandırılan miski amber kokusu üretiliyormuş. Diğer hayvanlar öldükleri zaman toprak oldukları söylenirken bu hayvan öldüğü zaman doğrudan cennete girdiği söylendiği için de ihtiyaç olmaksızın avlayanların akıbetleri pek hayra yorulmuyormuş. Üstelik bu hayvan vurulduğu zaman kıbleye karşı döner, gözlerinden de yaş akıtarak canını da öyle verirmiş. Bu bilgiyi evvelki sene öğrendim. Buraya gelen misafirlerimden 15 tanesi de birbirlerini teyit ederek doğruladılar.
Teşekkür ederim. Evet, deri fabrikasından çıktık. Bir tane de iki safran çayı bir de börek yedik. Bir tavsiye. Sakın topuklu ayakkabılarla gelmeyin. Genelde kaldırımlar bu şekilde. Arnavut kaldırımı. Bayırlar da bu şekilde. Topukluya gelip rezil olursunuz.
Hükümet konağı.
Burası Tarihi Kent Müzesi ve Hükümet Konağı.
İçeriye mi girelim?
Aynen. Şöyle manzarasını da göstereyim. Safranbolu'nun bence en güzel manzarası burada. Böyle. Nasıl bir müzeydi?
Güzel bir müzeydi. Yani küçük bir müze.
Bence biraz zorlama olmuş bir müze.
Ya zorlama derken hani burada arkeolojik olarak bulunan, ya şu an bir çalışma yürütülüyor.
Ya böyle çok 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 geçmiş olan bir yer olmadığı için hani Osmanlı zamanında böyle 300-400 yıllık bir şehir.
Burada kullanılan eşyalar, eski makineler, ütüler, işte demircilerin kullandıkları o tarz şeyler sergileniyor.
Aynen.
Eski belgeler, birkaç eski belge var. Yani müze olarak bunlar var.
Bir tık küçük. Aynen zayıf kalmış. Yani maalesef zayıf kalmış. Ama aşağı kat güzeldi. Ben biraz sevdim. Böyle nostalji, 100 yıllık esnafları anlatmışlar.
Nostalji kokuyor.
Fotoğraflarını falan koymuşlar. Burada buranın sevilen esnaflarını. Burası da müzenin hemen yanında Saat Kuleleri Parkı. Türkiye'nin tarihi saat kulelerinin minyatürleri olan bir park. Evet, başlangıçta Türkiye'nin en güzel şehri <laughs> Kayseri'nin Saat Kulesi.
<laughs> Ya müthiş oldu. <laughs>
Bu kule ise Kütahya Saat Kulesi.
Evet.
Çanakkale Saat Kulesi. Bu da Adana Saat Kulesi. Bursa Tophane Saat Kulesi. Bu da Erzurum. Bunu da hatırlarsın. Hatırlıyor musun?
Gördük mü bunu?
Çıktık ya tepesine. Bu.
Bu o mu?
Evet.
Bunu kes. <laughs>
Kesmeyeceğim.
Dünden yarım kalan gezimizi tamamlamaya tekrar Safranbolu'ya geldik. Hem Kaymakamlar Müzesi'ni gezeceğiz bugün dünkü biletimizle. Hem de size buranın hafta sonu nasıl kalabalık olduğunu gösterelim istedik. Burası Safranbolu'nun hemen girişindeki Cinci Hamamı. Cinci Hanı ve Cinci Hamamı ünlü, meşhur burasının. Cinci Hoca tarafından yaptırılmış. O zamanın kazaskeri. İsminin de ilgi çekici olacağı düşünüldüğü için Cinci Hamamı olarak kalmış.
1645 yılında yaptırılmış. Hala aktif olarak çalışıyor. Kadınların ve erkeklerin ayrı günleri ve saatleri var. Bizim geçen gelen Japon arkadaşımız da gelmişti. Fiyatı 100 liraydı. Değişmediyse sanırım yakın zamanda öğrendiğimize göre. Biz hiç girmedik. Girenler <laughs> varsa deneyimlerini bizimle <laughs> bunları keser.
Tamam.
Değil mi?
Aynen.
100 liraydı, o kadar kestik.
Tamam.
Başka anlatacak bir şey.
Başka bir şey yok.
Bir de şurada her ilimizde bulunan güzide maketlerimizden, heykellerimizden var. Bilmiyorum, hoş, sempatik görünüyor buradaki.
Bu ilklerinden aslında. Bayağı o moda olmadan önce olan.
Aynen, bu bayağıdır var. Şöyle safran çiçeği.
Safran çiçekli bir.
<laughs> Burası da Köprülü Mehmet Paşa Camii.
Gel girelim.
Buranın bahçesinde bir güneş saati var. Hocam sen anlat, sen daha iyi bilirsin.
Ya çözemiyorum bu güneş saati mekanizmasını ama 1662 yılında yaptırılmış bir cami.
<laughs>
Caminin içi güzel, hala aktif olarak kullanılıyor. Abdesthaneleri falan gerçekten güzel. Taştan şeyler, hem ek binası, tuvaleti bile bak mesela taştan yapılmış. Hem de kendisi de taştan yapılmış. Hani dışarıda sıvayla boyamışlar ama mesela bak yukarısına görüyorsun taşları.
Bizim meşhur döner yediğimiz yer.
Aynen.
Burasının da döneri güzel.
Birkaç tane masası oluyor bunun.
Evet.
Böyle küçük büyütmeyen, ikinci şubesini açmayan, hep böyle fakir kalan <laughs> güzel et döner yapan amcalardan. İki kişilik. 10 odalı kaymakamın evine geldik. Burası tarih müzesi ile birlikte ücretli 15 lira ikisi toplam. Hani hem o müzeye girip hem aynı biletle buraya girebiliyorsunuz. 10 tane odadan oluşuyor.
Burada bizimkiler bükme yapıyor herhalde. Teruhi ya da bükme. <laughs> Benim babaannemin de böyle ocağı vardı. Orada yapardı ekmeklerini.
Bunun adı da Tepebaş.
Evet, gelinler kınalarında bunu giyiyorlar genelde. Ve atlama diye bir yöresel oyunu var. Onu oynuyorlar.
Sen yaptın mı?
Yok, yapmadım.
Niye yozlaştın mı sen?
Ben Safranbolu değilim ki. Ben Kastamonluyum <laughs> ve İspirliyim. <laughs> Burası da evin mutfağı.
Bu ne?
Buraya da ocağın başına üzerlik tohumu asmışlar. Bu da nazarlardan korumak için yapılan bir uygulama diyebiliriz.
Baş oda çevirmesinde headroom demişler. Safranbolu'nun meşhur Japon kemençecisi. Yıllardır burada.
Japon. Anata wa nihonjin desu ka? はいはいはい。私は日本語が少しわかります。すごい。Türkçe biliyor musun? Biraz biliyorsun. Biz seni hep tanıyoruz, biliyoruz Japon kemençeci diye de. Memnun olduk. Sonunda dün bulamadık seni, bugün bulduk. Kaç yıldır buradaydın? 8 yıldır buradasın. Teşekkür ederiz.
Nice to meet you. <laughs>
Bye bye. Yani buraya gelen meşhur insanlar, misafirler veya zenginler burada konaklıyor. İpek Yolu şeylerinden, kervansaraylarından. Aslında İpek Yolu tam olarak buradan geçmiyor ama hani yine de buraya gelen ticarethaneler genelde burada kalıyor. Zaten bir medrese havası var bak Sivas'taki şeydeki, Özbekistan'daki gibi.
Hı hı. Evet.
Aynı şekilde, aynı mantık. Burada da hani otel olarak kullanmışlar. Ortasında havuz var. Hem otel hem şey.
Gidiyordum.
Ölüyor muydun ne oldu?
Evet.
Şuradan mı? He.
Evet.
Basın yerlere dikkat et. Bir de
Şey var bunun karşısında, evet, Cıngıllıoğlu Sanat Galerisi. Burada da genelde sergiler falan yapılıyor. Bu haftada el sanatları sergisi varmış.
Nerede yayınlanacak peki ona göre?
YouTube'da Gezişgenler.
ya aynen gösteririz şeyden sonra.
Gezişgenler.
Abone olur mu?
Tamam. <laughs> Bugün Gezişgenler kanalımız Cıngıllıoğlu Sanat Galerisi'ni ziyaret ettiler. Bizleri yalnız bırakmadılar. Bizlerin Karabük Valiliği'nin başlattığı gençler ve kadınlar odaklı yürütülen projedelerdi. Burada ürettiğimiz ürünleri gözlemlediler. Tel kırma tepsilerimiz vardı. Kökboya ürünleriyle başlattığımız, kökboya ürünleriyle baskıladığımız ürünlerimiz, sofra bezlerimiz, runnerlarımız, kırlentlerimiz vardı. Biraz ileride deri ürünlerimiz vardı. Bu şekilde Cıngıllıoğlu'nda Sanat Galerisi'ndeyiz. Teşekkür ediyoruz bizi yalnız bırakmadıkları için.
Ne zamana kadar burada?
Pazar günü akşam 6'ya kadar buradayız.
Şimdi de Hıdırlık Tepesi'ndeyiz. Şuradan giriliyor. Giriş ücreti sırf buraya girme. Kafe var. Kafeye girme ücreti 5 TL. Öğretmenlere de 5 TL bu arada. Onlara bir ayrımcılık olmamış. Manzarası da bu şekilde. Şöyle.
Benim burada bir yürümem yok mu?
Var mı?
Var. Bu da Safranbolu'nun meşhur Bağlar gazozu. Çok eskiden beri üretimine.
Ya yerel gazoz.
Aynen devam eden, hayır bir reklamı var, meşhur bir reklamı. 1936'dan beri. Onda reklamın da bir parçasını koyarız buraya. Güzel limon aromalı bir gazoz. Her gazozun çünkü farklı bir aroması oluyor.
En çok sevilen tutulan Niğde gazozu galiba. <laughs> Bunun altında bunu tartışabiliriz.
Evet,
<laughs> Sevdiğiniz aromaya göre değişiyor bence farkı.
gelirseniz aynen Bağlar gazozu denemeye yeter. Bir de safranlısı var.
Evet. Aynen.
Safranlısı çok böyle değişik bir tadı var. Yani çok ben sevmemiştim ama sade gazoz olanı iyi. Evet, Safranbolu gezi şeyi de bu kadar.
İki günümüzü Safranbolu'ya ayırdık. Kendi şehrimizde turist gibi gezmeye çalıştık. Eksikleri var tabii ki. Saklı Cennet'e gitmedik, Yörük Köyü'ne gitmedik. Bir gün onları da birlikte gezeriz. Bize eşlik ettiğiniz için teşekkür ederiz.
Evet. Bay bay.